Allah ona değer vermiş mi? Vermiş. Allah ona kıymet vermiş mi? Vermiş. Sen değersiz saysan ne yazar? Hiç ona do- dokunmaz yani. Dünyada belki itersin, ötelersin, ortamını almazsın, içine almazsın, adam yerine koymazsın, saymazsın. Yani ne olur o? Mümin, Müslüman çok çok dünyada biraz sıkıntılı bir hayat çekebilir. Ya Allah aşkına dünyanın en rahatını, en keyiflisini, en lezzetlisini yaşayan Firavun gitti ya. Firavun gitti, Firavun. Karun gitti, Haman gitti. Yani zenginlikleri, ağalıkları, paşa, paşalıkları Kur'an'a girmiş. Kur'an-ı Azimüşşan'da misal olmuş. Kişiler gitti gitti. Fakirlikleri, yoksullukları da İsa Aleyhisselam gibi değil mi? İsa Aleyhisselam hiçbir şey yok. Başta İsa Aleyhisselam fakirlikte yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem levlâke levlâk lemâ halaktu leflâk. Sen olmasaydın yerleri gökleri yaratmazdım dedi Allah Azimüşşan'ın. Nice eziyetler, işkenceler görmüş. Ashabı o kadar kederler, dertler çekmiş. Onların hepsi gitti. Ama Karun, Haman, Firavun bunların bunlar ashabı, bunlar ve onların yolcuları, yoldaşları, arkasından izine gidenler o lezzetleri, keyiflerin, efendim dünyadaki makamlar, mevkiler, yetkiler, etkiler, arkandaki kuyruklar, konvoylar, şunlar, bunlar hepsi bitti. Ahirete ne kaldı? kaldı? O zevki sefadan, keyif eğlenceden, makam mevkiden ne kaldı? Azap kaldı, azap. Azabı kaldı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, diğer peygamberler, Eyüp aleyhisselam ne hastalık çekti? İsa aleyhisselam ne fakirlik çekti? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne eziyetler gördü, ne işkenceler gördü? O sahabe-i kiram ne dertler, ne kederler gördü değil mi? Ne baskılar, ne zulümler gördü. Onlara ne kaldı? Cennet. Cemalullah. Allah Teala'nın nimetleri, altlarından adın cennetler, altlarından ırmaklar akan. Ya baldan ırmak olur mu ya? <laughs> Bugün devletin hangisinin bütçesi yeter? Baldan ırmak. Sütten ırmak. Nerede yani? Hiçbir yerde olur mu? Olmaz. Allah Teala ben ırmak akıttıracağım diyor ya. Bak onların da dünyada sıkıntılarının, dertlerinin, kederlerin karları bu nimetler. Daha artısı cennet. Cemalullah, Allah Teala'nın e, vecihi cemaline bakma, nazar etme. Bütün nimetlerden daha üstün. Cennetten de üstün. Cemaline nazar etme nimeti. Allah Teala cümlemizi yani oraya girecek amellerle müzeyyen eylesin. Hayatımızı, ortamımızı, yaşantımızı oraya girecek amellerle müzeyyen, süslesin bizi. Cenab-ı Hak ve Teala Hazretleri. O bir, o bir türlü. Kıymetli cemaat, yani hepsi geçer. Tükenir, biter. Sonra yarın bize onlardan sıkıntısı, meşakkati kalır.